Herkese merhaba. Ben İsviçre'den Bahadır. Bugün İsviçre'ye yeni gelenlere ve gelmek isteyenlere İsviçre'de çöp atma kültüründen bahsetmek istiyorum. İsviçre'de çöp atmak çok pahalı bir işlem. Ama çöplerinizi geri dönüşüme hazır bir şekilde plastik, metal, alüminyum, kağıt, karton, cam, süt ürünlerinin ambalajları, organik, yani minimum her türe ayırarak bunları geri dönüşüme hazır bir şekilde geri dönüşüm noktalarına götürürseniz çöplerinizden çok ucuz bir şekilde kurtulabilirsiniz. Bunu yapmak istemiyorsanız 35 litrelik onlu çöp poşetinin fiyatı ise 20 İsviçre frankı. Yani bunun gibi 10 tane çöp poşetini 20 İsviçre frankını alıp çöplerinizi dışarıya atabiliyorsunuz. Her kantonun kendine has çöp poşeti var. Çöplerinizi dışarıya bu poşetleri kullanmadan atarsanız ya da farklı bir kantonun çöp poşetini kullanarak atarsanız size ceza kesebilirler ve bu ihtimal çok yüksek. Benim yaşadığım kantonda sadece perşembe günleri çöp almaya geliyorlar. Akşamdan ya da sabah saat en geç 7'de dışarıya çıkarmanız gerekiyor. Bunun haricinde dışarıya çöp çıkarırsanız yine ceza kesme ihtimalleri var. Bu konuda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Evinizde kullanmadığınız kullanılabilir mobilyaları, yatak, koltuk, dolap, kardolabı, yani bunun gibi ürünleri üzerine bedava yazarak kısa bir süreliğine dışarıya koyup birilerinin almasını bekleyebilirsiniz. Ya da bu ürünler için ayrılmış olan özel çöp alanlarına götürebilirsiniz. Götürmek için uygun bir aracınız yoksa bu işi yapan şirketler var. Arıyorsunuz, geliyorlar, sizden eşyanızı alıp belli bir miktar karşılığında bunları çöp alanlarına götürüyorlar. Yakınınızda bir Win-Win Mark varsa kullanılabilir ürünlerinizi buraya götürüp verebilirsiniz. Fakat kullanılamayan kötü ürünler için sizden para isteyebilirler. Ya da kullanılabilir düzgün ürünler için size cüzi bir miktar ödeyebilirler. Size para ödeseler de ya da cüzi bir miktar siz para ödeseniz de çöpünüzden kurtulduğunuz için mutlu olmalısınız. Çünkü İsviçre'de böyle büyük çöplerden kurtulmak çok masraflı. Nasıl derseniz yakın zamanda herhangi büyük bir çöp atmak zorunda kalmadım. Yaşadığım çevreden duyduğum kadarıyla bir buzdolabını çöp alanına götürmek için minimum sizden 100 İsviçre frankı istiyorlar. Benim yaşadığım bölge için. Tabii ki bu 100 İsviçre frankı yükselerek çıkıyor. Attığınız ürünün türüne, attığınız ürünün boyutuna göre de değişiyor. O yüzden dolayı minimum çöp atmaya dikkat edin. Bu arada Win-Win Mark her türlü elektronik eşya götürebilirsiniz. Burada elektronik eşyaları tekrardan tamir edip değerlendirip satışa sunuyorlar. Hatta eski bir ürüne, bir kameraya, bir buzdolabına, bir çırpıcıya herhangi bir şeye ihtiyacınız varsa bu Win-Win Mark denilen yerlerden bunları temin edebiliyorsunuz. Cüzi miktarda satıyor, cüzi bir miktara satıyorlar. Mesela bir mikserin fiyatı, sıfır fiyatı İsviçre'de yanılmıyorsam 100 frank ile 300 frank, 400 frank arasında değişiyor. Ama bu ürünü ikinci el olsun, sadece işimi görsün diyorsanız Win-Win Mark'a gidip 50 frank gibi cüzi bir miktardan alabilirsiniz. Bu arada Win-Win Mark denen yer hakkında size ufak bir video hazırlayacağım. Bu videoyu kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kısaca özetlemem gerekirse, İsviçre'nin halkı yaşadığı çevreye saygı gösteren, doğayı seven bir millet. Sokakta, piknik alanında, yürüyüş yollarında, otobanlarda yerde çöp görme şansınız çok az. Neredeyse her yerde, tren istasyonlarında, alışveriş merkezlerinde, hastanelerde, yani her yerde geri dönüşüm kutuları var. İsviçre'de yaşıyorsanız ve burada yaşamak istiyorsanız ilk önce çevreye saygı göstermeyi öğrenmeniz gerekiyor. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İsviçre'den size anlatmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa bunu lütfen yorumlarda bana yazın. Yorumlara geri dönüş yapıp bunları size anlatmak isterim.